Sizin için dünya dışı varlık nedir? Merhaba, bana bir kez daha katıldığınız için teşekkür ederim. Ben Mari Swaruu. Grubumun ve benim görüşüme göre, insanlığı tanımlayan şeyin nerede bittiği ve dünya dışı varlıkların nerede başladığı konusunda net bir engel ya da nokta yoktur. Bizim bakış açımıza göre, insanlığı tanımlayan şey giderek daha fazla yabancı olmaya doğru kayıyor. Bu nedenle neyin insan olup neyin olmadığını tanımlamak için kesin bir nokta yok. Neyin insan olup neyin olmadığı yalnızca kullanılan kriterlere, birinin kişisel bakış açısına ya da bir kişinin veya bir grubun sahip olduğu anlaşmalara bağlıdır. Bir kişinin ya da grubun bir dizi kriteri diğerlerine dayatması basitçe zorbalık ve otoriterliktir. Tüm bunların en iyi örneği, dünya dışı bir varlığın dünyada toplumsal olarak kabul gören bir şekilde nasıl tanımlandığı ve tanımın kendi içinde nasıl yer aldığıdır. Dünya gezegeninden olmayan biri, bir hayvan ya da bir şey. Eğer dünya dışında doğmuş ya da oluşmuşsa, o zaman dünya dışı kökenlidir, tartışmanın sonu. Ve dünyanın toplumsal olarak kabul görmüş biliminin bakış açısına göre, dünya dışı olduğu kanıtlanmış tek şey gezegenler, yıldızlar, nebula, kuyruklu yıldızlar, asteroidler, kayalar, enerji formları ve çok az, daha fazlası gibi nesnelerdir ve dünya dışı yaşamı yalnızca kanıtlanmamış bir teori ve bir olasılık olarak bırakır. İnsanlara gelince, eğer birisi dünyaya aitse ya da dünyada doğmuşsa, o zaman dünyalıdır, nokta. O halde pek de kabul görmeyen teorik bilim ve popüler kurgu açısından bakıldığında, dünya dışı bir varlık başka bir yerde evrimleşmiş ve bu nedenle normal bir insandan çok farklı görünmesi gereken bir yaratık olacaktır. Bu kriter açıkça Darwin'in evrim teorisini takip etmektedir ki bu teori, adında da belirtildiği gibi sadece bir teori olduğu halde dünyada bir gerçekmiş gibi görülmektedir. İşte burada işler ters gitmeye başlıyor, çünkü bu kriterleri takip eden her kim olursa olsun, örneğin yaşamın Darwinci bir şekilde bir gezegende evrimleşmesi, yıldızların ve gezegenlerin birbirinden tamamen izole olması ve dünya dışında evrimleşen herhangi bir canlının normal dünyalılardan farklı görünmesi gerektiği gibi çok fazla şeyi hafife alıyor. Bu nedenle de eğer biri insan gibi görünüyorsa, o zaman insan olması gerektiğini ve uzaylı görünen şeyin uzaylı olduğunu varsayıyor.
Tüm bu söylediklerim temelde dünya dışı bir şeyin ve dünyalı bir şeyin dünyada yaşayan ortalama bir insanın normal kabul edilen bakış açısından nasıl tanımlandığıdır. Yukarıda da söylediğim gibi, her şey, neyin dünya dışı olup neyin olmadığını tanımlayan her bir kişi ya da grubun bakış açısına ve kriterlerine, ayrıca bilinç ve farkındalık düzeylerine bağlıdır. Çünkü çok daha geniş bir bakış açısından bakıldığında, bir dünya dışı varlığı tanımlayan şey çok farklıdır ve aynı zamanda tanımlanması zor ve çok karmaşık bir şey haline gelebilir. Dünya dışının ne olduğunu birinin nerede doğduğunun materyalist bakış açısıyla tanımlamak, ruhların bilincinin ve evrimlerinin çok daha önemli yönlerini ve dikkatlerinin ve farkındalıklarının daha önce nerede olduğunu hesaba katmayan, çok dar görüşlü bir bakış açısıdır. Dünyada evrimleşmemiş, evrende başka bir yerde evrimleşmiş bir ruhun bakış açısından, dünyada doğmuş bir bedene sahip olmak o ruhun kim olduğunu tanımlamaz. Sadece bir ya da birkaç zenginleştirici enkarnasyon için dünyayı ziyaret eden mevcut deneyimini tanımlar. Ve bu yıldız tohumu ruha tam bir dünyevi kimlik dayatmak, onu eterik geçmişini inkar etmeye zorlamak, Kanada'da doğmuş ve şu anda birkaç yıldır Meksika'da yaşayan bir kişinin Meksikalı olduğunu söylemek kadar mantıksızdır çünkü arabasının plakasında Meksika'dan geldiği yazmaktadır. Araba Meksikalı olabilir, ancak içindeki sürücü Meksikalı deneyimi yaşıyor olsa bile Meksikalı değildir. Aynı şey ruhlar için de geçerlidir, özellikle de yıldız tohumları söz konusu olduğunda. Farklı bakış açılarından görüldüğü üzere, bunlar şu anda dünyada farkında olduğum dünya dışı varyantlardır. Her şeyden önce tanımlanması en basit olana sahibiz. İnsan gibi görünen ya da görünmeyen, ancak başka bir gezegende doğmuş olan ve herhangi bir nedenle dünyayı ziyaret eden insanlar, adlarından da anlaşılacağı gibi step-down'lar olarak adlandırılırlar. Kelimenin tam anlamıyla ziyaretçi bir yıldız gemisinden inmiş olan insan grubudur. Bir de başka bir gezegende ya da gezegenlerde evrimleşmiş ve her ne sebeple olursa olsun oraya enkarne olmadan önce bunu ruhlar dünyası tarafından yapmaya karar vermiş bir grup ruh olan yıldız tohumları vardır. Yıldız tohumları hakkında pek çok veri vardır ve bu kategoriye giren insanların çoğunlukla ne ve kim olduklarını bildikleri, bazen insan kimliklerini tamamen reddettikleri, oğullarının veya kızlarının dünyada doğdukları için insan oldukları gerçeğini neden inkar ettiklerini anlamayan ailelerinin kargaşası ve ebeveynlerinin bunun böyle olduğuna tanıklık etmek için orada olmaları da dahil olmak üzere bulmak kolaydır.
Çoğu insan bunun geçici bir heves ya da deliliğe benzer bir moda olduğunu düşünebilir ve kardeşlerinin bu gelişim aşamasının olgunlaştıkça ve daha sorumlu, dolayısıyla daha mantıklı hale geldikçe hızla geçmesini umut edebilir. Elbette sadece toplumsal olarak kabul gören bakış açısından mantıklı. Yıldız tohumlarının çoğu sonunda ne olduklarını bilir ve kabul eder. Kendi iradeleriyle ve kendi nedenleriyle dünyada geçici bir yaşam süren bir ruh ve insan olmakla özdeşleşmezler. Her ne kadar en olgun ve evrimleşmiş olanlar daha geniş yıldız kimliklerini inkar etmeden herkes gibi kendilerinin de insan olduğunu kabul edecek olsalar da. Bazı yıldız tohumları geçmiş yaşamlarını hatırlayabilir ya da hatırlamayabilir ve hatırlamanın tüm çeşitleri ve dereceleri olabilir. Yıldız tohumlarından sonra, fiziksel olarak dünyada doğmamış olmalarına ve diğer yıldız ırklarının ve toplumlarının üyeleri olmalarına rağmen, dünya ve kültürüyle çok fazla ilgisi olan, çoğu zaman dünyada ya da dünyaya yakın bir yerde ana toplumları ya da kültürleri kadar yaşamış olan bir başka büyük insan grubumuz daha vardır. Bunlar uzun süreler için dünyaya inme ve yerli halkla sanki daha fazlasıymış gibi kaynaşma eğilimindedirler, bilinçli olarak sadece ziyaretçi olduklarını bilirler. Bunlar çoğu zaman dünyaya belirli bir görev için inmezler, diğerlerinin de yaptığı gibi, çoğu yaşamlarını sürdürür ve yiyecek ve hayatta kalmak için dünyanın kaynaklarına bağlı kalırlar, çünkü bu şekilde yaşamayı severler. Ayrıca birçoğu dünyaya o kadar bağımlı hale gelir ki, bu kimlikle olan büyük yakınlıkları nedeniyle gezegenin reenkarnasyon döngüsüne girebilirler ve bu da bir yıldız tohumunun nasıl oluştuğunun bir başka mekanizmasıdır. Daha önceki bazı videolarımda da söylediğim gibi, dünya kültürü ve toplumu sadece bu deneyimi sevdikleri için orada bulunan ve kendi istekleriyle insan kimliğini benimsemiş binlerce tam step down dünya dışı varlık ile doludur. Ve bir de yukarıdakilerin tüm varyantları vardır ki, bazı tam step down dünya dışı varlıklar dünyadaki zamanlarını sona erdirir ve dünya gezegeninde insan olarak kalmayı özleyecekleri orijinal toplumlarına geri dönerler. Bunlar çoğu zaman yörüngedeki yıldız gemilerinde dünyaya yakın kalırlar ve burada bilgi tohumlamak ve dünyadaki nüfusun geri kalanına ruhsal ilerlemelerinde yardımcı olmak için ellerinden geleni yaparlar. Temelde yıldız tohumlarının ve ışık işçilerinin yüzeyden ama yörüngeden yaptıklarını yaparlar. Ve bunların sayısı çok fazladır ama dünyadaki aileleri ve arkadaşlarıyla çalışırken çoğunlukla sessizdirler, onlar orada olduklarını ve onlara nasıl yardımcı olabileceklerini bile bilmezler. Bu yardım, çoğunlukla ruh rehberleri olarak asgari düzeyde görülse de, her ruh için, özellikle de yıldızsal kimliklerinin farkında olan yıldız tohumları grubu için büyük değer taşımaktadır.
Yukarıdakilerin hiçbiri bilimsel olarak doğrulanamaz ya da kabul edilemez olsa da, dünyanın resmi biliminin bakış açısından çok daha az olsa da, dünya dışı olmak ya da olmamak için tüm bu tanımlar, onu yaşayan, onlar olarak bir deneyim yaşayan insanlar için çok gerçektir ve bundan şüphe duymazlar. Yani bir grup insan için gerçek olabilir. Ya da bir başkasının bakış açısından bir fantezi veya akıl hastalığı bile olabilir. Hiç kimse nihai hakikati elinde tutamaz ve soruna salt bilimsel bir yaklaşımı tartışılmaz hakikat olarak dayatmak sadece bir güç ve otoriterlik vakasıdır. Bu nedenle her bir kişi ya da her bir ruh, başkalarının bakış açılarını tam olarak bilerek ve saygı duyarak, kendi hakikati ya da gerçekliği olarak neyi kabul etmeyi seçtiğinden sorumlu olmalıdır. Ve elbette bu listeye dünyadaki tüm yaşama açıkça yabancı görünen tüm dünya dışı varlıkları da dahil etmeliyiz. Uzay canavarları ve asla normal insanlar olarak görülemeyecek veya kabul edilemeyecek tuhaf görünümlü insanlar. Şimdi, insan benzeri formun tüm evrende son derece yaygın olmasına rağmen, tam olarak insana benzeyen varyantlar grubunun en yaygın tür olduğunu belirtmeliyim. Orada da bir gradyan var, elbette bu bedenlerin içinde yaşayan ruhlardan değil, sadece vücut şekillerinden bahsediyorum. Bu gradyanda, içi ve dışı tamamen insan ve bir insan gibi görünebilen, ancak sadece dünya olmayan başka bir gezegene veya gezegenlere ait olan sayısız tür ve varyant vardır. Sonra, dıştan tamamen insan gibi görünen ama iç organları hem işlev hem de morfoloji açısından önemli ölçüde farklılık gösteren bir başka grup daha vardır. Ve bir başka grup daha vardır ki, dış görünüşleri normal dünya insanlarından oldukça farklıdır. Ancak iç organları insanlarda bulunan organlarla tamamen aynıdır. Bir de insan görünümlü türlerin tamamen insan olmaktan çıkıp türden türe geçerek gittikçe daha da yabancı bir görünüme büründükleri ve öyle olmalarına rağmen Lyrian ailesine ait oldukları zar zor anlaşılabilen türler de bulunmaktadır. Ve son olarak, Liryalılardan çok farklı olan, herhangi bir seviyede veya türde bir uygarlığa sahip olan veya olmayan bazı tanınabilir hayvan temelli varlıklar da dahil olmak üzere, garip veya hatta bilinmeyen morfolojiye sahip çok geniş bir tür ve alt tür yelpazesine ait her türden muazzam miktarda dünya dışı tür bulunmaktadır. Sizin için dünya dışı varlık nedir? Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ediyor, bir dahaki sefere burada görüşmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Sevgilerimle. Mari Swaruu.